Zekeriya Yapıcıoğlu, Recep Tayyip Erdoğan'ın velihatı mı? Peki Zekeriya Yapıcıoğlu kimdir? Zekeriya Yapıcıoğlu, doğumu bin dokuz yüz altmış altı, Batman, Kürt kökenli Türk siyasetçi ve hukukçu. otuz Haziran iki bin on üçten yirmi bir Mayıs iki bin on sekize dek Hür Dava Partisi, Hüdapar, Genel Başkanlığı yapmıştır. Yapıcıoğlu iki bin on sekiz seçimlerinde bağımsız milletvekili adayı olabilmek için görevinden istifa etmiştir. Ardından iki Haziran iki bin yirmi bir tarihinde Hüdapar dördüncü olağan kongresinde genel başkanlığa seçilmiştir. bin dokuz yüz altmış altı yılında Batman'da doğdu. İlk orta ve lise öğrenimini Batman'da tamamladı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldu. bin dokuz yüz doksan iki bin on iki yılları arasında avukatlık yaptı. Hüdapar'ın kurucularından olan Zekeriya Yapıcıoğlu, otuz Haziran iki bin on üçte Ankara'da yapılan birinci olağan Büyük Kongre'de genel başkanlığa seçildi. Yapıcıoğlu, evli ve beş çocuk babasıdır. Haziran iki bin on beş seçimlerine Diyarbakır'dan bağımsız aday olarak giren Yapıcıoğlu, ilde oyların yüzde üç virgül ikisini, yirmi iki bin dokuz yüz yirmi üç oy aldı ve vekil seçilemedi. Hür Dava Partisi'nin on beş Mayıs iki bin on altı tarihinde yaptığı ikinci olağan kongrede Zekeriya Yapıcıoğlu yeniden genel başkanlığına seçildi. yirmi bir Mayıs iki bin on sekizde Diyarbakır'dan bağımsız aday olabilmek için görevinden istifa etti. iki Haziran iki bin yirmi bir tarihinde partisinin dördüncü olağan kongresinde genel başkanlığına seçilmiştir. on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılan Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili seçimlerinde AK Parti listelerinden İstanbul Milletvekili olarak seçilmiştir. Hüdapar'ın Hizbullah'la geçmiş bağı ne? Hizbullah terör örgütü ilk eylemlerine bin dokuz yüz seksen dört yılında başladı. Ardından Batman, Diyarbakır, Şanlıurfa ve Mardin'de örgütlenme çalışmalarına devam etti. Birçok gazetecinin faili meçhul cinayetine karışan örgüt üyelerinden yirmi altı kişi Gaffar Okkan suikasti sonrası gözaltına alındı. Yargılama yıllar sürdü ve ceza alan isimler zaman içerisinde tahliye edildi. Gaffar Okkan suikastının ardından Hizbullah, faaliyetlerine üç yıl ara verdikten sonra örgütün yöneticileri Mustazaflar Derneği'ni kurdu.
Derneğin Ceza Mahkemesi tarafından kapatılmasının ardından on dokuz Aralık iki bin on iki yılında Hür Dava Partisi kelimelerinin ilk heceleri birleşmesinden doğan Hüdapar kuruldu. Türkiye'yi gelecekte ne bekliyor? Yorumlar ve fikirlerinizi yazın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.